Suyu aldık mı biz seninle?
Aldık.
Güzel mi?
Ama ona ne Mehmet'i yağmur?
Onlar da meyve suyu almış. Peki bizim meyve suyu güzel mi senin istediğin meyve suyu?
Ay acı.
Acı mı? E peki o zaman ver bana, ben alayım onu, atayım ben onu.
Ben tutacağım.
Sen ne yapacaksın onu? Tutacak mısın? Peki elinde ne yapıyorsun öyle Aras? Ne yapıyorsun oraya?
Bakıyorum.
Toprak arıyorsun.
Hı.
Var mı toprak peki orada?
Var.
Ha, bak üstüne döküyorsun meyve suyunu ama. Üstüne dökme.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Allah Allah, bir şey olmazmış. Nereden biliyorsun bir şey olmayacağını?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Dur dedi.
Efendim?
Dur dedi. Bana öne değil.
Anne ne yapıyor? Temizliyor mu onları?
Ay gitmiyor.
Anne makineye mi atıyor onları Aras?
Ah.
Anne onları makineye mi atıyor elbiselerini?
Ah.
Tişörtün kirlenince anne ne yapıyor?
Makineye atıyor.
Makineye atıyor. Meyve suyunu içmek istemiyorsan bana verebilirsin.
Ben tutacağım.
Ne yapacaksın?
Acı mı?
Bak bakalım acı mı?
Acı.
Acı mı? <laughs> O zaman bana ne söylüyorsun? Demin tadına baktın.
İyi
Emir gitmiş.
Daha
Emir gitmiş, annesinin yanına gitmiş.
Oo,
Ama sen içer gibi yapıyorsun, içmiyorsun. Korkuyor musun?
Acı, acı.
Acı mı? Acıysa ver bana oğlum. Ver ben onu içeyim.
Ben tutacağım.
Sen tutacaksın, tutacaksın. Yerim ben seni.
Oo. Acı. Kum oldu.
Efendim?
Kum oldu.
Kum mu olmuş? E demin orada bir sürü toz çıkardın. Olacak tabii ki. Arabanın egzozundan çok toz çıktı senin.
Ah. O ağzımdan diyor.
Ağzın mı yandı?
Acı, o da acı. O acı.
Acı.
Tatlı, o acı.
Tatlı mı? Şimdi tatlı mı geldi?
Evet.
Allah Allah. Demin acı diyordun. Demek ki gazı kaçtı. Veletin şeyin. Fanta'nın gazı kaçtı, o zaman tatlı oldu. Ezan okunuyor bak. Allah.
Ben bunu durdum.
Ne yapacaksın?
Durdum. Ay.
İçine mi kaçtı?
Evet.
Aa, olmaz, sakın içme bir daha onu.
Açın bunu.
Ver bana onu.
Bak içine kaç. Bunu atalım. Tamam.
Bak.
Tamam mı?
Batı duyuyorum bak.
Başka? Anlamadım.
Bir de olmaz, bir de olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Evet.
Bir şey olmaz. Tamam peki.
Tamam.
Tamam, sen beni seviyor musun?
Seviyorum.
Benim adım ne?
Doğru dedi.
Turgay dedi, yerim senin o dillerini. Ne kadar seviyorsun beni?
Bir daha. Koy koy.
Göster.
Bir de olmaz koy.
Bir daha bundan koyayım.
Evet.
Allah Allah, tut bakalım peki. Hem acı diyorsun hem bir tane daha ver diyorsun. Allah Allah. Aras. Evet, yaklaştır bakalım. Evet tamam. İçecek misin onu?
Bir de hadi.
Acı değil mi?
Taçı. Çı.
Yerim seni, yerim yerim.
O taçı.
Tatlı. He. Meyve suyu mu o?
Evet.
Meyve suyu, evet tamam.
Bakadan ne aldık?
Ne aldık bakkaldan? Meyve suyu. Bak dökme üstüne.
Ben burada dudam, ududam, ududam.
Orada otur tamam, oturabilirsin.
Ben burada dururum.
Oturabilirsin tamam.
Burada, burada.
Tamam olabilir, git oraya hadi. Git oraya oturabilirsin hadi. Git bakayım. Git. Evet. O heykel adam. Ağaçtan heykel. Odun adam. Sen oraya oturabilirsin. Bak aferin oğluma benim. Çok güzel.